Toca Boca'nın devamına hoş geldiniz arkadaşlar. Ama başta şunu belirtmek istiyorum. Seslerim çok kısık. Birazcık hastayım çünkü. O yüzden kusura bakmayın, seslerim bayağı bir kısık. Evet arkadaşlar, hadi bakalım başlayalım. Kanka biliyorsun yarın sevgililer günü. Ee, bildiğin üzere ben de Maria'dan hoşlanıyorum. Yani çok güzel bir duygu. Sevgililer gününde sevgili olmayı teklif edeceğim.
Kuduruyor abi, ben böyle
Çok güzel bir şey değil mi?
E istemiyor demek ki.
Çok güzel aslında.
Alışkın Uyumuyor, uzun uyumuyor.
Diyorum ki yarın böyle güzel bir rezervasyon yaptırsam bir yerden. İkili date çıksak.
Ne yapıyor? Ne yapıyor kuzum?
Teklif yapsam ona. Çok güzel değil mi? Sevgililer günü bizim sevgili olma tarihimiz. Çok güzel. on dört Şubat. Çok güzel sence.
Gel, gel.
Çok güzel. iki bin yirmi beş on dört Şubat. Çok güzel değil mi?
Gelecek mi?
Evet.
Şu gidiyor.
Tamam, ben şimdi şey yapacağım.
Şey tırnaklarına.
Ben hazırlanıyorum şimdi, tamam mı?
Aradım ben Nalan Ben de aradım şimdi.
Sonra yatalım. Daha doğrusu sonra kalkalım.
Kızgın gibi öyle.
Gideriz dolaşırız.
Çok kızgın. Kime kızgın?
Tamam.
İkisine de işte Ulusal'ın Nalan'a. Ay, anlıyor ben onun sesinden. Sıkıntılı yani. Kızgın değil de sıkıntılı. Ne yapayım, ne yapayım işte, ne yapayım. Bu yatıyor daha. O gelir tabii şimdi. Gece üç beş defa
Günaydın. Günaydın bestim.
Ee,
Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Ben niye pijamasız yatmışım? Sen niye benim pijamalarımdan giymemişsin? Ve ayrıyetten biz neden bu kadar fazla... Allah. Özür dilerim arkadaşlar. Biz neden bu kadar fazla halsiziz? Yani bak kanka, ben dün akşam senin kadar sarhoş olmadım ama o yani senin kadar sarhoş olmadığım için bir şeyler hatırlıyorum ama yine de sarhoş olmuştum. Sen sarhoş oldun, abin seni sırtına aldı ve odana getirdi. Yani abin sen ayıp yani. Senin üstünü değiştiremeyeceğine göre seni direkt bu şekilde yatırdı. Sonra hatırladığımda ben iş çektim. Devam edecektim hatta, sonra abin geldi eline içkileri aldı, döktü ve beni de kucağına alıp buraya getirdi. Aa, biz sanki dün biraz fazla kaçırdık ama. Evet kanka, bünyemiz alışık değil ya, ondandır herhalde. Herhalde. <laughs> Neyse ben hazırlanayım kanka. Kanka normal günlük bir şey giy yani. Öyle yapacağım. Mesela bunu. Aa, çok karıştı. Böyle karışınca kendimi yere fırlatasım atasım geliyor nedense. Kıyafetlerimin karışmasından nefret ediyorum. Tam nefretlik duyma bir şey yani. Ay! Arkadaşlar şaka mı? Bir tek ben mi sinir oluyorum bunlara, yoksa herkeste var mı bu?
Neyse. Mesela bunu giyeceğim kanka. Bayağı da günlük. Yani. Neyse. Hadi gel abimleri uyandıralım. Kalk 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 kalk. Ne oluyor lan, deprem oldu. Nereye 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 girebiliriz? Kanka nereye girebiliriz? Nereye nereye? Kanka sakin ol. Sen de zaten dün akşam sarhoştun. Tek ben sarhoş olmadım. Kanka yalan konuşma. Arkadaşlar hemen geliyorum ben su içip. Buraları ilerletin bir dakika. Geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın geç kaldım. Hadi bakalım. Hadi kanka ya ben giyineceğim, bekle. Üf, alışverişe çıkmam lazım. Bunu giyeyim. Aa, çok sinirim bozuldu ha. Ayrıca bununla giydirmek istemiyorum ben. Ay! Hazırım. Tamam hadi gel. Çarpışırlar şimdi arkadaşlar bunlar. Ay! Abi yavaş ya. Kızım asıl size yavaş. Allah Allah. Abicim iyi misin? Değil mi abi? Dünden aklında birazcık sinir kaldı herhalde. Abicim teşekkür ederim. Abicim iyi misin? Abicim dün beni sırtına almışsın ya. Ha. Yalnız kıymetimi bil abi. Zapzayıf bir kardeşim var yalnız zorlanmadın sırtına taşırken. Hı hı, ne dersin? Ya abi kırk dokuz kiloyum, kırk dokuz. Tart bakalım tartıda. Tartacağım, tartı getirin bana. Getirelim. Tartı getir bunlar. Çıkar. Abicim bak kırk dokuz bile değilim, otuz yediyim. Bakayım. Oha. Yani abicim zayıf zayıf manken gibi kardeşim varken tabii ki de zorlanmazsın. Hadi gel kalk gidelim. Bunlar ne? Onları sana babam almış. Haha. Küçük kardeşin olmanın böyle bir tane avantajı var işte. Hep sana almıyorlar, hep bana alıyorlar. Canım boşuna sevin sevinme. Bana da PlayStation almışlar. Ha, pardon. Aa kanka şunun güzelliğine bak. Şaka mı bu? Kanka sakin. <laughs> Ya ay Stanley'imin güzelliğine bakın. Benim güzelliğim Stanley'imin asaleti. Aa! Çok güzel. Aa, şaka mı, sığmıyor. Ve daha kaç tane var? Şaka mısınız siz? Ay! Şaka mısınız abi ya? Arkadaşlar bu video bildiğiniz berbata dönmeye başladı. O yüzden kusura bakmayın. Sizden özür diliyorum. Hemen videoyu berbatlıktan çıkarmak için elimden geleni yapmaya çalışacağım şu anda. Bunun içine suluklarımı falan koyalım. Bunu şöyle bir şey yapalım. Bunu dergi. Dergi almışmışmışmışmışmış gibi düşünün. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Oo, asaletine bakar. Arkadaşlar bunun rengi niye değişip duruyor? Bu ne be? Bunu annem aldı herhalde. Karıştı. Ya bu gözün çirkinliği peki. Tabii ki de atacağım. Bunu tutacağım yok herhalde. Ay kafamdaki çok güzel. Kıskan abi. Günaydın. Günaydın. Niye bana sakar soğuksun? Yok, aklıma bir şey geldi o yüzden. Yani seninle ilgili yok bir şey. Umarım. Hadi inelim. <laughs> Arkadaşlar bence diğer bölümde görüşelim. sekiz dakika oldu.